Bu yine suratlı horozun sesi.
Adolf sana küfür etmemeni söylemiştim.
Adolf haklı anne. Horozun sesi gerçekten berbat.
Sen de oklavamın tadına bakmak istiyorsun herhalde.
Hayır, hayır anne dur anne, özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim.
Tırtırınız yüzünden bu evde rahat bir uyku uyuyamayacak mıyız? Yine neler oluyor burada?
Az sonra öğreneceksin. Ben pastörün kızıyım. Bu evde barda konuştuğun gibi konuşamazsın. Anladın mı beni?
Hurmalı horoz yaptık baba. Görmek ister misin?
İçeri gelin.
Nasıl istersen hayatım.
Evet çocuklar, büyük gün gelmek üzere.
Evet, senatöre icatlarımızı göstermek için sabırsızlanıyorum.
Makinelerimiz ülkede bir devrim yaratacak.
Yine mi makine? Çocuklar böyle davranmayı bırakın ve biraz da ineklerle ilgilenin.
İyi şans desem kötü şans getirebilir. Yine de bol şans. Ne demek istediğimi anladınız mı çocuklar? Günaydın senatör.
Biraz pasta ister misiniz?
Hayır, teşekkür ederim. Çocuklarınızın icatlarını görmeye geldim.
Çocukların son marifetlerine bayılacaksınız senatör. Görür görmez havaya fırlayacağınızdan eminim.
Ah. Ah.
Bu taraftan senatör.
Seni yakalayana kadar kovalayacağım.
Bu görmüş olduğunuz alete kara kedi adını verdik.
Kara kedi nasıl çalışıyor peki?
Önce bir renk seçiyorsunuz, daha sonra bir çeyreklik atıyorsunuz. Sonra kolu çekerek çarkı çeviriyorsunuz.
Aynı rengi bulursanız makine size ödülünüzü geri veriyor efendim.
Aynı anda müzik çalmaya başlıyor.
Çok basit görünüyor. Denemek istiyorum. Neyse ki yanımda çok fazla bozukluk var. Evet. Bir daha deneyeceğim. Olmadı. Bir daha. Bu sefer kazanacağım.
<laughs>
<laughs>
Evet, kazandım, kazandım, kazandım. <laughs>
Olamaz. Hı?
Kazanma şansınız binde birdi senatör.
Bu inanılmaz bir makine. Bayıldım doğrusu. Sadece düşündüklerimi söyledim o kadar. Çok etkileyici bir oyundu.
Üretime geçmeden önce bazı şehirlerde denemeliyiz efendim. Ne dersiniz?
Bunun için de yardımınıza ihtiyacımız var.
Aa, elbette. İzin almanıza yardımcı olabilirim ama şu sorun var ki nakliye sırasında makineyi iyi korumanız gerekiyor. Bu makine Batı'nın bütün kumarbazlarının ağzının suyunu akıtacaktır.
Sahi mi?
Kumar oynamayan güvenilir birini tanıyorum. Ona bir telgraf göndereceğim. Umarım işi kabul eder. Kabul etmezse uzun süre başımız beladan kurtulamaz ona göre.
Senatör. Bizimle daha düzgün konuşman gerekirdi.
Sakin olun madam, lütfen sakin olun.
Sana bir telgraf var kovboy.
Senatör Sam Pinball'den geliyor. Benden çok önemli bir şey istiyormuş. Hadi bakalım Düldül, hemen yola çıkıyoruz.
Yani yine sen oturacaksın, ben koşacağım ha. Bir de şöyle düşün. Neden kovboylar ata biniyor da atlar onlara binemiyor söyler misin?
Bunun için zar atmaya ne dersin dostum?
Neden olmasın?
Ben kumarbaz değilim ama yine de sana bir ders vereceğim. 10. Ondan daha yüksek atmalısın.
Ben kazandım.
Aa,
Ben yalnız bir kovboyum, evimden uzaklarda. Ben yalnız.
Affedersiniz efendim. Bay Redkit sizi görmek istiyor.
Ha, ben de onu bekliyordum. İçeri al hemen.
Efendim bu adam biraz olmalı. Yol boyunca atını sırtında taşıdığını söylüyor.
Hı?
bir dahaki sefere zarlar bana gülecek tabii. Nasılsınız senatör, sizi gördüğüme sevindim.
Ha, ben de sevindim. Uzun zaman oldu.
Neden çağırdığınızı merak ediyorum.
Kumar dünyasında devrim yaratacak bir makine icat edildi de onun için.
Bir daha gülersen eve gidene kadar sana eğersiz binerim, tamam mı?
Kaybeden birinin kızgınlığı.
Evet, anlıyorum. Arthur ve Adolf çiftlikleri dışındaki dünyayı bilmedikleri için yolculuk sırasında onları korumamı istiyorsunuz. Yanılıyor muyum?
Merhaba, merhaba, biz geldik.
Merhaba, biz geldik.
İşte geldiler Adolf ve Arthur. Bu size sözünü ettiğim ünlü kovboy Redkit.
Memnun oldum Bay Red.
Ha? Sanırım çok eğlenceli bir yolculuk olacak bu. Ya?
Yine neden cinlerin tepene çıktı?
Bu sefer elimden kurtulamayacaksın. Seni yakalayacağım. Gel buraya bakayım.
Merak etmeyin, onların güvenliğinden ben sorumluyum.
Uzun süre çiftlikte yalnız kalacağım.
Başka şeylere zaman ayırabileceğiz.
Olsun. Çocukların o fare suratlı horozlarını bile çok özleyeceğim. <laughs>
İlk durağımız Sarışehir. Orada çok poker oyuncusu vardır ve hepsi makinenizi denemek isteyecek.
Durun.
Sizin için ne yapabilirim?
Ya paran ya canın.
Özür dilerim. Kurşuna ne dersin? Batı'da böyle şeyler hep olur. Siz de alışacaksınız. Batı'da bazı şeyler asla değişmez.
Yerlilerle ya kovboylar ya da süvariler savaşır.
Biz ne yapacağız? Eve dönelim mi?
Hayır, eğlence bitmek üzere. Bu kabile geceleri asla savaşmaz.
Durun, güneş batmak üzere.
Durun!
Bu eski bir gelenektir. İlk durağımız.
Dostum Senatör Filman geleceğinizi haber verdi ama makinenizin başarılı olacağını garanti edemem. Son zamanlarda burada çok şey değişti.
Ben 10
4 şekersiz çay lütfen.
Ben arttırıyorum.
Bana bir kart ver.
Ben de tek kart.
Neler oluyor? 2 hafta önce yine buradaydım. O zaman bir sürü kavga vardı.
Karım böyle olmasını istedi. Bundan o sorumlu.
Bu kadar.
Onu Alkol ve Kumarla Mücadele Derneği'nin başına getirdiler. Kasabanın altını üstüne getirdi.
Bir daha artırıyorum, tamam mı?
İçeri girin. Burada ne yapıyorsun Jonathan?
Bunları yakın dostum Senatör Finman gönderdi. Burada bir makinenin denemesini yapacaklar. Yani sadece bir makine, o kadar.
Kumar makinesi olduğunu söylesene.
Ne dedin? Bayanlar, bu tek kollu şeytani kumar makinesinin son derece zararlı olduğuna karar verdim. Bunun kasabamızda bulunması kanunlara aykırıdır.
Aynı fikirdeyiz.
En azından kavga etmiyor. Nasıl çalışıyor?
Önce bir renk seçin. Sonra bu çeyreği atın ve kolu indirin.
Jonathan. Evet, bu sefer yeşile oynuyorum. Şimdi kırmızıya para koy. Yine kırmızı, yine kırmızı. Şimdi sarıya oynuyorum. Şeytani makine hala bir şey vermedi. Ah!
Jackpot adını verdi.
Jackpot mu? Yine jackpot yapmak istiyorum.
Aa, kazandı.
Dostlarım, bence bu makineye biraz haksızlık ettik. Ne dersiniz? Bu makinenin sarı kasabada kalmasını onaylıyorum ama bir şartım var. Kadınların da oynaması yasal olmalı.
Aynı fikirdeyiz.
İlk jackpot'tan gelen parayla herkese benden bir içki. Hadi bakalım, herkese içki verin.
Ama hayat bu.
Evet. Gün mutlu bitti değil mi? <laughs> Şimdiki durağımız Poker Deresi. 500 kişilik kasabada binlerce oyun kağıdı vardı.
Burada kamp kuracağız.
Annem fasulyeye tuz koymazdı. Bu daha iyi.
İlk eğerini yastık yaparak uyuduğunda biraz rahatsız olabilirsin. Yer biraz sert gelebilir.
Bizim için sorun değil Red. Bizi merak etme.
Ha?
Kahveniz hazır efendim.
Siz bekleyin.
Sorun değil Red.
Eller yukarı. Sakın kımıldamayın. Siz ne taşıyorsunuz?
Senin için bir sürpriz.
İşte fena değil, Evet.
<laughs> Evet, harikaydı.
Poker Deresi.
Evet, burası orası.
Burada kazalar o kadar büyük mü?
Hayır. Hile yapanları kasabadan kovmadan önce katranlı tüye boyarlar ve bir daha kasabaya almazlar.
Birini bu kadar aşağılamak doğru değil.
Bahislerinizi oynayın.
18. İki zar lütfen.
Dördüncü masadaki cesur adamı katran ve tüyle cezalandırın lütfen.
Bu deste tam değil. 18 kart eksik.
Kuraklık ürünlerimi tehdit ediyor.
Yağmur için 10 dolar bahse var mısın?
Evet varım.
Bahis bahistir.
Acaba Senatör Trickster'ı nerede bulabilirim?
Hey çocuklar, senatörü getirin, ziyaretçisi var.
Ne?
Merhaba bayım, sizin için ne yapabilirim?
Adım Redkit. Bunlar da Mucit kardeşler Adolf ve Arthur.
Aa, ünlü kumar makinesi bu ha. Poker deresine hoş geldiniz. Bu gece benim misafirim olun. Yarın makinenizin ne yapabileceğini test ederiz. Eminim çalışmayacaktır. 10 dolara bahse ne dersin ha?
Teşekkür ederim, ben kumar oynamıyorum.
Ha, neyin var Joseph? Oyunda hile yaparken yine mi yakalandın ha?
Son kağıt gelmedi efendim.
Dağıtmaya başla Emily.
Adil bir dağıtım için dağıtıma önce yeni oyunculardan başlamak istiyorum.
Teşekkür ederim madam.
Şimdi sırada ne var?
Acılı biftek.
Blöf yapıyorsun.
Kaybettin. Doğru söylüyordum. İşte biftek.
Neyse ki para koymamıştım.
Bir parça ekmek lütfen.
Ne oldu?
Patatesler dibe çöktü. Kırmızı tabaktan da nefret ediyorum.
Patatesleri kaybettim. Buna ne dersin?
Harika bir yemekti bayan. Sağ olun. Elinize sağlık.
Elbette Emily yemek oyununda çok ustadır.
Tatlı ister misiniz Bay Red?
Hayır, teşekkür ederim, benden pas. Artık yatsam iyi olacak.
Hadi sıra sende.
Pekala beyler, beni dinleyin.
Kimse rahatsız etmesin. Masada en az 100 papel var.
Sessiz olun. Bu çocuklar yeni bir kumar makinesi icat ettiler. Sizden onu denemenizi istiyorlar. İlk denemeniz için size biraz avans verilecektir.
Bu makine nasıl hile yapılacağını biliyor mu?
Hayır, bilmiyorum.
O halde sen biliyorsun.
Ha, lütfen baylar biraz yardımcı olun. Sizden sadece makineyi denemenizi istiyoruz, o kadar, tamam mı?
Kim 1 dolarını 2 dolar yapmak istiyor?
Nasıl yani?
Çok kolay, bakın.
İki tane oldu.
Evet, hala makineyi denemek istemeyen var mı? Varsa ortaya çıksın.
Ha, ben de deneyeceğim.
25 senti olan herkes deneyebilir. Ben kazandım.
Adolf, sence de bu olabilir mi?
Neyse, sıra bende.
Ama ben daha kazanacağım.
Bak ama beni kızdırıyorsun. Demek öyle ha.
Sanırım bu burada işe yaramayacak.
Tam tersi. Uzun zamandır böyle bir şey yakalayamadık. Benim 2 tane kumarhanem var. Bu makinelerden 10 tane sipariş veriyorum. Oyuncular susayacak ve bara gidecek. Au! Barda içki isteyecekler tabii.
İşte ileri görüşlü bir iş adamı diye buna denir.
Eğer bu makineler yaygınlaşırsa bu benim gibi hilekarların sonu olur bak. Ne yapıp edip bu makinenin tanınmasına engel olmalıyız, anlıyor musun?
Evet.
Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Anlıyorum patron. Makineyi yok etmeden önce onunla biraz oynayabilir miyim?
Kesinlikle hayır, beni izle. <laughs> Birazdan buradan geçecekler. Görüyor musun?
Evet gördüm.
İnanılmaz.
Tuzaktan korunmak için önden ben gideceğim. Atlarınızı bağlasanız iyi olur. Hepsi kaçtı. Bu tuzak için iyi bir yer.
Evet, sağ ol. Ne? Atlarımız kaçtı. Senin yüzünden. Çabuk.
Affedersin patron, ilgileniyorsun sanıyordum.
Saçmalamayı kes.
Ah, ay, ay.
Taze adamların var mı? Yani taze atların demek istedim. Birkaç tane alacağım da.
Hayır ama yeni ayakkabılarım var.
Daha hızlı. Tuzak için harika bir yer biliyorum.
Ama ayakları beni öldürecek.
Heh, ayaklarını öldürmezse ben öldürürüm. İşte burası. O kumar makinesi asla bu kasabaya giremez. Birazdan dinamitler patlayacak. Bum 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 bum. Makine binlerce parçaya bölünecek. <laughs>
Artık korkacak bir şey kalmadı. Neredeyse kumar kasabasına geldik.
Belki haklısın ama batıda hiçbir şeyden emin olamazsın. Şimdi şu köprüye iyi bak. Biz geçerken havaya uçabilir. Burada kalın.
Şimdi erken patlattın.
Acaba ben sizi daha önce bir yerlerde gördüm mü?
Korkarım yanılıyorsunuz bayım. Adım James O'Grady. <laughs> Dur, dur yapma, dur yapma dedim. Lütfen dur yapma dedim. Bırak, bırak beni, bırak beni lütfen.
Seni tutukluyorum O'Grady.
Bırak beni. Hadi koş.
Sizi yine yakalayacağım. Olmaz bir şey. Bir attan daha hızlı koşuyor bu.
Bu çok garip.
<laughs> Sen inanılmaz bir şeysin. Sen Batı'nın en hızlı atısın. Bu bana bir fikir verdi. Seni yarışlara kiralayacağım. <laughs>
Bence köprüyle birlikte umutlarımız da havaya uçtu Red.
Yalnızca bir şansımız var.
Bahse girerim bunu kimse düşünemez.
Ha, evet. Eğer ölürsem makine üzerindeki haklarım senin olsun, tamam mı?
Bunu taşımak için bir arabaya ihtiyacımız var.
Acaba yardımcı olabilir miyim? Gelecekte nasıl olsa müşterim olacağınız için sizden şimdilik para istemiyorum. Taşıdığınız bir tür yeni tabut mu acaba?
Hayır, ama sana yeni yeni müşteriler getirecek yepyeni bir makine.
Ölmeden önce masrafını ödediği sürece herkesi müşterim olarak kabul edebilirim. Ah yüce Tanrım, müşterimi hazırla. Yüce Tanrım, duy beni.
Hayır, sıra bende.
Bu makine burada çok iyi iş yaptı.
Ama sıra bendeydi.
Redkit, sana bir telgraf var.
Hey, sıra bendeydi.
Ha? 4 telgraf. Hapisten kaçan 4 Dalton kardeş için ayrı ayrı 4 telgraf.
Daltonlar yine mi kaçmış? Kumar makinesi taşımayı tercih ederdim.
Artık gidiyoruz Red. Yardımların için teşekkürler.
Hemen üretime başlayacağız.
Hemen üretime başlayacağız. Bu şehirden biri yüklü bir sipariş verdi.
Las Vegas mı? Hiç sanmıyorum. Burası çölün ortasında küçük bir kasaba. Orada bir oyuncu bulursanız şanslı sayılırsınız. Her neyse, bol şans.
Sence dedikleri doğru mu acaba? Las Vegas'ı unutsak galiba bizim için iyi olacak.
Hemen karar verme olur mu? Geleceği kimse bilemez.
There are guys who just figure every problem with a gun and a finger on a trigger can be dangerous, hurt someone. But problems solved much better by keeping calm and cool. My horse and me keep riding. I ain't nobody's fool.
Lonesome cowboy, lonesome cowboy, you're a long, long way from home. Lonesome cowboy, lonesome cowboy, you're a long, long way to home.